Evet değerli takipçilerim, bugün Vestel fırın kullanımı hakkında bilgiler vereceğiz. Şimdi cihazınızın elektrik gidip geldiğinde veya ilk taktığınız zaman e, bu ışıklarımız, yani saat ışığımız yanıp yanıp söner. Eğer manuel olarak kullanmak istiyorsanız bir sefer şu mod tuşuna basmanız gerekiyor. Mod tuşuna bastıktan sonra artık manuel olarak kullanabilirsiniz. Sağ taraftaki düğmemiz, bakın şu düğmemiz ısıtıcı, zaten üstünde ısıtıcı ayarı var. Burada ayarlamak istediğiniz dereceyi bu şekilde ayarlıyorsunuz. Buradan da şu şekilde, şimdi zaten şöyle gösterelim. Düğmemizin üstünde fonksiyonlar var. Şöyle biraz silinmiş ama şu şekilde buradan da fonksiyonunuzu seçeceksiniz. Mesela şu anda alt üst tepsi olarak ayarladık biz. Fansız olarak alt üst tepsi ayarlıyorsunuz. Buradan derecesini ayarlıyorsunuz. Bakın derece şu şekilde. E, fırını kullanmadan önce mutlaka yüz seksen yüz doksan derecede ön ısıtma yapmanız gerekiyor. Yani ürünü fırın içerisine koymadan önce fırını önce ısıtıyorsunuz. Ondan sonra ürün koyuyorsunuz. Yani fırın soğukken kesinlikle hiçbir ürün konmaz. Bunu özellikle belirtelim size. yüz seksen derecede bir çalıştırıyorsunuz. Yaklaşık bir on dakika önceden fırının içini ısıtıyorsunuz. Ondan sonra bir diğer dikkat etmeniz gereken de şöyle. Şimdi fırınlarımızın bakın arka tarafında fan motorumuz var. Şöyle gösterelim. Arkada fan motorumuz var. Bu tepsileri kesinlikle elinizle siz itmeyeceksiniz. İttiğiniz zaman bakın arkaya kadar şu anda yaslandı. Ama normalde ne yapmanız gerekiyor? Ürünü koydunuz. Bu şekilde kapağını kapatıyorsunuz. Kapak kendi kapatıyor. Aradaki farkı gördünüz mü? Arkada şu kadarcık bir hava kanalı oluyor. Kapak kendi kapattığı zaman siz ittiğiniz zaman sonuna kadar itiyorsunuz. Bu sefer hava sirkülasyonunu engelliyorsunuz. Ee, bu da pişirmeye çok etken eder. Yani iyi pişirmemesini, bir tarafın pişip bir tarafın pişmemesi gibi e, sorunlara neden olabilir. Dediğim gibi ürünü koyduktan sonra bu şekilde getiriyorsunuz. Fırınınızın bu şekilde kapağı kendisi itecek. Bu şekilde o hava kanalının açık kalmasını sağlıyor. Ee, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Fırınla ilgili sormak istediklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.